Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet teorileri ve gizemlerini şey yapacağız. Bugün ben aslında dün şeyleri paylaşacaktım da yani teorileri. Ama dün doğum günümdü. 10 yaşına girdim. Ve neyse hemen şuradan yani tamam neyse sonra inceleriz. Ne diyecektim? <laughs> Tamam, Skibidi Toilet ilgili. Şimdi ben normalde dün atacaktım video. Ama işte yetiştiremedim. Şeye falan gittik. Böyle saçımı kestirdim. Evet arkadaşlar, fazla uzatmayalım neyse. Şarjı kaç? 29, az önce 30'du. Neyse. Evet arkadaşlar, hemen 68 part 1'den başlayalım. İzlemiş miydik hatırlamıyorum ben de.
Onun sağlıkla ve neşeyle büyüdüğünü görmek dünyadaki en büyük mutluluktur.
Tın tın.
Çocuğunuz annelerin yüzünden gülücükler eksik olmasın diye için devamlıdır.
Tın tın. Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu bilmiyorum.
İçeriğindeki D vitaminiyle büyümeyi destekler.
Neyse. Buradaki ses geliyor mu? Ona bak. Bu da bizim pov kameraman. Ay. Sonra burada G-Man'le şey savaşıyor. Bir dakika. Bir saniye. Neyse sonra göz atacağız. Durun bakalım. Şunun sesi gelmesi için 80 yapalım. Tamam. Böyle sonra G-Man'in kafasından şunu atıyor. TV Woman gibi. Bunları izlemiştik ama tekrar izleyeceğiz. En son 68 part 2 geldi. Ve full episode. Neyse. Çok fazla basit. Sonra buradaki G-Man yine şey yapıyordu. Gördüğünüz gibi. İnşallah sesim geliyordu. Ve videonun sesi geliyordu. Ve burada hepsi farklı ışın atıyordu gördüğünüz gibi. Evet. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şimdi neyse. Sonra parazit giymişti ama zaten iş olmuş ama parazitler çok güçlenmiş. Burada Titan Speakerman ve Titan Kameraman bunu yakalamış bekliyorlardı. Sonra burada da elini şey yapıyordu. Işınlanabiliyordu. Yeni bir özellik bu bildiğiniz gibi. Titan Speakerman köşeye çekiyor. Burada Titan Speakerman alkışlıyordu. Titan Kameraman da like yapıyordu. Sonra burada neyse. Burada birazcık söylüyor ama neyse. Hadi bakalım. Sonra da o kapıyı açsana diyor. Açamayız ama izleriz diyor.
Yanlışlıkla video şey. Ha tamam. Bekleyin. Böyle yapmayacağım. Bu ne be? Neyse neyse. Kesiyorum. Skibidi tuvalet, skibidi tuvalet, skibidi tuvalet, skibidi tuvalet. Burada gördüğünüz gibi şey var. Hani şöyle yakından gösterelim. Bir tane adam var. Şöyle. Neyse açalım. İnşallah.
Elveda pet şişeler.
Bu arada ben ilk defa izlemiyorum. Attıklarında izliyorum.
Merhaba su filtreleme.
Ya Sempatuk.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş.
Sempatuk abi. Burada ağzını burnunu kırıyorlar tabii. Burada da bizim kameraman. Futbol kameraman. Neyse hiç ben. Sonra ya da ilk önce izleyelim. Burada biz Plunger kameramanız, bir kıyafetlerimizi yırtık falan işte. Sonra bu logoyu da sonra bakacağız. Bu çok önemli bir şey. Buna da sonra bakacağız. Burada hazırlanıyorlar. Bunlar da telefona bakıyor bir tanesi. Bak kıyafetimiz yırtıktı, gördünüz mü bilmiyorum ama. Sanki büyük kameraman bana biraz büyük gibi geldi normal kameraman. Normalde de büyük aslında da. Yani burada biraz dıştan gözükünce büyük geldi yakından. Burada da şey geliyordu. Sonra bu bizim 67'de ilk başlayan bir kameraman paket çıkartıyordu. Sonra burada gördüğünüz. Onlara da biraz sonra bakacağız. İlk önce izleme, sonra da detaylar izleme. Evet. Şu adam da şeyde vardı bak. Girişte. Yani şey. Neyse bizimkiler giriyor. O da böyle. Bu sahnelerden birisi çok hüzünlüydü. O da böyle. Çok kötü ya. Bu da lensini veriyor.
Herkes burada saygı duruşunda duruyor. Her blok kameramana bir kol ve daha güçlü olması için. Her abonede 5 güç. Ve burada da bitiyor zaten. Tamam. Şimdi ilk önce part 1'den başlayalım. Tekrardan izleme. Neyse kesiyorum burayı. Arkadaşlar ben videoları fazla uzun yapmıyorum. Yani canınız sıkılabilir. O yüzden fazla uzun yapmamı şey yapmıyorum yani. Burada füze atıyor. Bekleyin. Dur, dur. Heh. Yok. Buradaki detay nedense fazla gerçekçi olmuş. Neredeyse. Ne? Sabah olmuş lan burada. Dın dın. Harbiden sabah olmuş. Eğer dikkatlice bakarsak buralar dağının olduğu bir yer gibi bir şey. Ben de bilmiyorum. 13. saniyede durdurmuştum tam. Baksanıza tam şeyin orada. Ve burada T-Man'in şeylerini falan görüyoruz. Neyse neyse neyse. Ha dur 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 dur. Ha. Uydu gösterecektim. Buradaki detay da çok. Bir daha durduracağım. Heh yine oldu bak. Heh. En abi açtım.
Sabah o hain Davut mu?
Hayır. Bu adamdan da bir şeyler izleyeceğiz, merak etmeyin.
Başından beri bizi koruyup kolladığını düşündüğümüz.
Uf, bu ne ya? Kesiyorum yine. Başlattım. Heh. Ya yeter ya. Allah'ım sen bana sabır verme. Tövbe estağfurullah. Hayır. Bilgisayar kullanmayı bilmiyorum. O sırada bütün tuşları ezbere bilen Seyit Efe. <laughs> Yine gösteriyor. Arkadaşlar ben yine ya da dur bakayım. Arkadaşlar. Bekleyin. Hemen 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 çalmaz. 1-0-5. Ha? Adam olacaksın. Buradaki uyduların gizemi ne acaba? Yakında uydu adam gelir mi lan yoksa? Yoksa lan. Yoksa lan. Neyse neyse neyse. Neyse hemen ben şunu bir şey yapayım. Tamam arkadaşlar. Pardon. Kaç kez kestim ben de bilmiyorum. Neyse. Bir de okuldan yeni geldim. Videoyu yetiştirebilir miyim diye merak ediyorum kaç saattir. Bekleyin şurada bir şey var. Hadi o kaktüsün de bir önemi var ama. Şimdi anlatmayacağım yine de ben.
Bekle. Hadi. Durdurmam gereken sahnede durduramıyorum işte. He? Şurada bak. Tam mağarasının olduğu yerde. Bakın kim var dın Astro Toilet. Bunlar kesin bir iş çevirecek ama ben de bilmiyorum. Çok gizli. Ben de başka bir kanaldan gördüm. Kendim görmedim arkadaşlar. Burada bir de bunun kankası vardı. Acaba gelir mi ben de bilmiyorum. Burada parazitin güçlendiğini görmüştük. En son paraziti ne zaman görmüştük ben de bilmiyorum. Neyse. Burada pek gizem yok. Hatta hiç gizem yok. He dur, bir şey daha göstereceğim ama belim ağrıdı ya. Burada şey öldürüyordu. Neyse oh belim. He tamam. Tamam. Bakın bu skibidi tuvalet hangi skibidi tuvalet? İlk gelen ama ben pek benzetemedim. Yani siz benzettiniz. Ben büyük bir upgrade titanlarla savaşacağını bekliyordum ama yani küçücük tuvalet olmuş yine yani. Bu da Big TV'nin bir şeyler diyor. Neyse. Neyse. O aç diyor, ben açmayacağım diyor. Sen kendin aç diyor. Tamam. Şimdi geçelim tuvalete. Şimdi ilk teorimiz ilk teorimiz bu ilk gelen skibidi tuvaletin burada ne işi var? Bu neden yani? Alakasızdı gelmesi. Bence gelmese daha iyi olabilir. Direkt bir TV Man gelseydi daha iyi olurdu. Yani biraz gereksiz gibi ama yine de gizem içeriyor. Ve ben ne yapmıştım? Ha, Astro Tuvalet. Astro Tuvaletler Skibidi Tuvalet 69'da gelecek. Veya başka bir bölümde de gelir. Ama ben 69'da geleceğini tahmin ediyorum yani.
69'da Astro tuvaletler gelebilir yani. Ben öyle düşünüyorum, tahmin ediyorum. Peki ya siz ne tahmin ediyorsunuz? Ben de bilmiyorum ama bir de şunu izleyelim. Dün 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 dün.
Efsane çekmeceli çikolata Ülker Napoliten 45 yaşında. 45. Yıla özel.
Kestim. Bu da dur. Bu da bizim şey olan yapıyor. Bizim bu adam Türk. Yani nasıl desem, sokaktaki kokolar gibi, kekolar gibi dövüyor adam. Baksana adam şöyle şöyle bir vuruyor. Bu bak, bu da normal Speakerman değil şuradaki Allah. Bak bu da bir şey. Sonra burada Speakerman'i görüyoruz. Alpha Speakerman. Burada da şey bir kameraman ilk yani şey yaptığımız hala yaşıyor valla. Nasıl yaşıyorsa. Burada da bir tane kameraman var. Bak burada da hiç önemsemeden güçsüz bunlar diyor, çekiyor gidiyor sifonu. Bir de plan kameramanı yine. Ha bak bu logo, şimdi bu logo ne? Orasını ben de anlamadım bak. G-Man'ın logosu var. G-Man. G-Man. G-Tuvalet'in logosu var. Ne anlama geliyor ben de bilmiyorum. Neyse üstünde leke gibi bir şey var. Burası çok ilginç. Şu kapıyı aç diyor. Bir şey sonra da gidek diyor. Sonra bu da hiçbir şey demeden ne yapıyor ben de bilmiyorum. Bak bu da ne yapıyor söyleyeyim mi? Nasıl yaptın lan diyor. Ben yaparım diyor, sonra da cool çok çok yani nasıl desem çok cool davranıyor. Yani nasıl yaptın diyor, ben de kameramanım lan diyor. Bu bak bu kim olup Dafuk'un kullandığı acaba? Acaba Dafuk'un yardımcısı falan mı lan bu? Bu kameraman kesin aynı. Ben biliyorum bunu. Hain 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 hain. Nasıl açıyor ben de bilmiyorum ha. İlk defa böyle bir özellik gördüm. Neyse abi. Aa bak. Burada telefona bakıyor. Bu arada bunlar insan tuvaleti. Nasıl insan ben de bilmiyorum. Neyse. Aa, gördünüz mü? Bak orada yapıyor böyle. Şöyle şey yapıyorlar. Sonra burada yine oraya açıyor. Bak bu da yeşil ha. Bak bu da yeşil, bu da yeşil. Hadi gidelim asansörden alt kata diyor. Ama burada daha yapmamız gereken işlerimiz var diyor. Sonra oraya gidiyorlar, bakıyorlar. Sonra da durdurmaya çalışıyor bizi ama biz de gidiyoruz yine de. Sonra buradan baktığımızda işçi tuvalet geliyor. İşçi. İşçi. Bakın.
Şöyle burada ben İngilizce pek bilmiyorum ama yani Eren Army'den izlediğimde kayıt hatası falan diyordu. Yani ben pek iyi İngilizce bilmiyorum ama. Bunlar kim ben de bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum ve bu tuvalet az önce karşımıza çıkmıştı. Kesin bak şurada zaten şuradan bakayım. Burada Astro tuvalete benzer bir şey. Sonra kameraman akıllı olduğu için onu patlatıyor. Bu da kapıyı kapatmaya çalışıyor. Sonra orada Dafuk'un şeyi vardı yani. Nasıl desem Dafuk'un işini vardı işte. Dafuk orada bir şeyler karıştırıyordu kesin. Neyse. Sonra buradan gidiyorduk biz zaten. Bak. Bu karakter çok garip ya. Ben de anlamadım. Ya bu karakter ne? Ben de bilmiyorum. Profesörün amcası dayısı falan mı lan acaba bu? Bak profesörün de böyle bir şey vardı. Bak ellerini atmaya çalışıyor. Herkes saldırıyor gelmesin diye. O burada. O burada. Aga be. Aga be. Bu kameraman çok havalıydı. Bir sürü bölüm yaşadı neredeyse. Ve lensini çıkarttığı hasar görmesin diye. Son kez like yaptı. Ve öldü. Evet. Bak burada bir şey daha var. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Heh. Burada bir şapka var. Bu kimin şapkası olabilir? Bu şey şapkasına çok benziyor. Mafya tuvaleti. Neyse video çok uzun oldu artık. Bayağı uzun oldu hatta. Ve bunlar da saygı duruşunda duruyor. Ve kapı açıyor. Bu kadar. Bugünlük teorim bu kadardı yani videom falan. Arada yeni video attığında ben yine şey yaparım. Ben genelde 2-3 video attığımda şey yapıyorum. Ve full episode'yi nedense izlemedim. Ben de zaten gerek yoktu pek. Ve Astro tuvaletler gelebilir arkadaşlar. Onun şeyini de yaptık zaten. Artık bence videoyu kapatma vakti geldi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.